Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı herkes için kutlu olsun.
Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzüncü yılı için bir dakikalık saygı duruşunda duruyorum.
Aslında şöyle baktığımda daha coşkulu hissetmek isterdim.
Cumhuriyet zaten Atatürk demek. Hepimiz biliyoruz bunu.
Kadınların sahip olduğu şu anki özgürlüklerden dolayı Cumhuriyete çok şey borçlu olduğumuzu hissediyorum.
İyi ki atamız Cumhuriyeti kurmuş.
Mekanı cennet olsun.
Herkesin tarihini bilmesini ve herkesin tarihini bilerek Cumhuriyet'in ne kadar kutsal olduğunu içselleştirmesini birbirimize diledik.
Çanakkale'yi gezenler görecektir ki vatan kolay kazanılmadı.
Cumhuriyet kadını olmaktan çok şanslıyım ve Atatürk'ün torunu olduğum için çok şanslıyım.
Her yerde bayrağımızı görmek bizi duygulandırıyor, gururlandırıyor.
O bayrakları görmek, o bayraklarda atamızı görmek bugün çok yad ettik.
Bu dönemde doğmuş olmanın kıymetini gerçekten hissettik.
Atatürk'e çok teşekkür ediyorum.
Cumhuriyet sahip olduğumuz en önemli değer, ülkece ve milletçe.
Herkesin, hepimizin, özellikle gençlerin çok daha mutlu olduğu, savaşsız, barış içinde, ekonominin de çok güzel olabileceği günleri diliyorum.
Cumhuriyet'in yüzüncü yılı kutlu olsun.
Cumhuriyet'in yüzüncü yılı kutlu olsun.
Cumhuriyet'in yüzüncü yılı kutlu ve mutlu olsun.
Cumhuriyet'in yüzüncü yılını kutluyorum.
Umarız çocuklarımız, torunlarımız da cumhuriyet dolu bir ülkede yaşarlar.
Nicelerine.
Atamızın izindeyiz.
Atamızın izindeyiz.